Herkese merhaba arkadaşlar, ben psikolojik danışman Serdar Ergün. iki bin yirmi dört Y K S sonuçları açıklandı ancak adaylar şokta. Çünkü sıralamalar beklenilenden kötü gelmiş gibi görünüyor. Herkes sınav iki bin yirmi bire benziyordu, hatta daha zordu demiş ve sıralamaların da iki bin yirmi bir gibi ya da daha iyi geleceğini söylemişti. Ancak sonuçlar hiç de öyle olmadığını gösterdi bizlere. Aslında ben bu konuyla ilgili bir video çekmiştim. O videoda sıralamaların iki bin yirmi bire benzemeyeceğini, sınavın zor olduğunu ancak iki bin yirmi bir kadar zor olmadığını söylemiştim. Ben bunu söyledikten sonra linçleyen, siz bir daha tahmin yapmayın, bu işi bırakın diyen arkadaşlara buradan selamlarımı gönderiyorum. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi bir kadar zor değilmiş arkadaşlar. Yapan yine yapmış ve sıralamalar iki bin yirmi üçten bir tık daha iyi geldi. Belki kötü gelenler bile vardır, şu an bilemiyorum ama ben bu işi yaparken kafadan sallamıyorum. Bunu da görmüş oldunuz. Öğrencilerden gelen bilgiler neyse ben o yönde bu bilgileri size vermiştim. Buna göre bir şeyler söyledim. iki bin yirmi birin aynısı gelir, daha iyisi gelir diyenler açıkça umut satmıştır. Beni takip eden, dinleyenler ise kendisini bu sonuçlara hazırlamıştır diye düşünüyorum. Lütfen bir daha yorum yapmadan önce o arkadaşlar karşılarındaki kişinin mesleki tecrübesini göz önünde bulundursunlar. Peki bundan sonra ne olacak? Normalde kılavuzun da sonuçlarla birlikte yayınlanması gerekiyordu ama henüz yayınlanmadı. Belki gün içerisinde yayınlanır. Kılavuzdan sonra artık tercihlerimizi araştırmaya başlayabiliriz. Tercih süreci an itibariyle başlamış bulunuyor. Tercih konusunda tecrübeniz yoksa mutlaka uzman kişilerden yardım alın. Bu işin şakası yok gördüğünüz gibi. Bol keseden sallayan, kendini uzman sananlar bile hata yapıyorlar. Bu nedenle işi şansa bırakmayın arkadaşlar. Benden tercih danışmanlığı almak isteyenler olursa Instagram'dan mesaj atarak bilgi alabilirler. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar da, dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.